Herkesin bir rengi var.
Hı hı.
Herkesin ama tek bir rengi yok.
Hı hı.
Kişilere yakışan doğru renkler var. O yüzden hep danışanlarıma ya da seminerlerimde katılımcılarıma söylediğim bir şey vardır.
Hı hı.
Doğru renk yoktur, doğru ton vardır.
Peki bu renkleri üzerimize tutup mu, yüzümüze mi tutup anlıyoruz?
Kesinlikle. Elinizdeki kumaşları tek tek ve onlardan daha birçoklarını tek tek yüzünüze tutuyoruz ve bunu yaparken yüzünüzde hiçbir şey olmuyor sizin.
Hı hı. Hı hı.
Üzerinizde de giydiğiniz kıyafet tamamıyla beyaz oluyor ki yüzünüzün yansıması.
Yani şimdi benim üzerimde yapamayız öyleyse, değil mi?
Evet, evet, çünkü sizin bir makyajınız var.
Siyah var çünkü.
Buradaki ışık çok doğru bir ışık değil.
Hı hı.
Olabildiğince bunu gün ışığında yapıyoruz. Makyajsız, saçınızı tamamıyla kapatıyoruz. Üzerinizi kapatıyoruz beyaz bir örtüyle ve tek tek renkleri sizin üstünüzde deniyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bazı renkler kırmızı olmasına rağmen orada göreceksiniz birçok kırmızı var aslında.
Evet, doğru.
Buradan da gösterebilirim.
Tonları var.
Evet, birçok ton var ama bu kırmızının yakıştığı kişiyle buradaki kırmızının yakıştığı kişi aynı değil.
Hı hı.
Ten rengi, göz rengi ve saç rengine göre kişilerin buradaki paletlerden tek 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 renklerini belirliyoruz.
Evet, mesela şu nar çiçeği gibi.
Alttaki daha aslında nar çiçeği dediğimiz ton, evet alttaki ton.
Öyle mi? Nar çiçeği bu mudur? Bu biraz daha bayrak kırmızısı gibi geldi bana ama.
Hı hı.
Değil mi?
Giderek içerisindeki renk pigmentleri değişiyor.
Hı hı.
Aslında hepsi de kırmızıda yer alıyor.
Kırmızı değil mi? Evet, doğru.
Hepsi baktığımızda kırmızı.
Ne çok tonu varmış kırmızının bu arada.
Seminerlerde, evet, seminerlerde çoğu zaman bana şöyle sorular geliyor. Rüzgar Hanım, bana hangi renk yakışır? Ben de diyorum ki size kırmızı yakışır dersem şu anda sizin kafanızda oluşan kırmızıyla belki benim size anlatmak istediğim kırmızı bambaşka olabilir.
He, değil mi? Doğru.
O yüzden kişiye özel analiz yapmak gerekiyor ve analizin sonucunda kişinin bir kartelası hazırlanıyor.
Doğru.
Tıpkı burada benim paletlerimin olduğu gibi.
Hı hı.
Ve evet, kişileri bu kartelayı veriyorum ve böylelikle benden sonra da alışverişe gittiğinde sadece kıyafetlerin yanına tutarak kartelasını alışverişini yapabiliyor.
Kendinize mi veriyorsunuz o kartelayı? Hı hı. Hı hı.
Moda evet bizi etkiliyor. Mesela bu sene, bu sezon moda olan renkler var. İşte turuncular, mercanlar, mint dediğimiz yeşiller, neonlar.
Hı hı. Evet.
Ama doğru rengi bulabilmek aslında sizi güzel gösteren renk.
Doğru. Hı hı.
Ki bu sadece kılık kıyafette değil, aynı zamanda makyajımızda da geçerli. Rujumuzun rengi, işte farların rengi, saçın rengi, saçının içinde hangi tonların olduğu tamamıyla sizin daha çok ortaya çıkabilmeniz için.
Hı hı.
Yani biz diyoruz ki bir tane yıldız var, o da sizsiniz.
Hı hı.
Ve o yıldızı her şey daha çok ön plana çıkartmak için, daha bütün içinde gösterebilmek için.
Evet, peki kişiye mesela saç rengiyle ilgili de tavsiyede bulunuyor musunuz? Bu renk sana olmamış.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Biraz koyu tonlar kullanmalısın ya da biraz daha açığa gitmelisin şeklinde, değil mi?
Kesinlikle. Hatta çok yakın bir zamanda çok güzel bir mail aldım. Bu da benim işimin en keyifli tarafı. Ben hep diyorum ki hobi iş yapıyorum aslında ben. Hobimi işim haline çevirenlerdenim.
Doğru.
Çok güzel bir mail aldım. Sapsarı saçları olan bir hanımefendimiz vardı ve oldukça önemli bir uluslararası bir firmada avukatlık görevini sürdürüyordu. Ona saçlarının rengini kendi doğal rengine çevirmesinin aslında çok daha yakışacağını söyledim ama o kadar uzun yıllardır küllü sarıları, yani daha beyaza yakın sarıları kullanıyordu ki bunu nasıl yapacağını dahi bilemiyordu.
Sarı kullanıyor ki.
Sonrasında evet rengi cesaret alıp bir şekilde hani ona bunları söyledikten sonra değiştirdi. Ve öyle güzel bir mail atmış ki o anda bir seminer sonrasıydı ve bütün yorgunluğum anında gitti.
Hı hı. Ne demiş peki?
Latisha Kasya gibi oldum demiş.
Oo. <laughs>
Herkesin ona ne kadar güzel, daha önce bunu niçin yapmadığını, çok daha gençleştiğini, çok daha zayıf, ince ve dinamik gözüktüğünü söylemişler.
Hı hı.
Estetik mi yaptırdın diyenler olmuş.
Öyle mi?
Dolayısıyla renkler, kesinlikle renkler bizi olduğumuzdan dinamik de gösterebiliyor.
Bir saç ne kadar değiştiriyor aslında, değil mi insanı?
Daha ince de, daha canlı da, tam tersi daha hasta da, daha solgun da, daha bezgin de gösterebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Doğru söylüyorsunuz.